da artan ekran süresiyle iyice dağılmış olan dikkat becerilerimizi toparlamaya yönelik duyu bütünleme yaklaşımı temelli 7 egzersizi sizlerle paylaşacağım. Dikkat eksikliği yaşayanlar, konsantre olamayanlar, hiçbir işe odaklanamıyorum diyenler toparlanın, size anlatacaklarım var. Geçenlerde sosyal medyada şöyle bir paylaşım gördüm. Önce kitap okuyamamaya başladım. Sonra dizi ve film izlememeye Odaklanma sürem ve kapasitem günden güne azaldı. Şu an sadece tweet okuyup yazabilen bir zavallıyım. Çoğumuz için şu anda durum bu maalesef. Artan ekran süresi, kaygı, stres, hareketsizlik gibi pek çok faktör ne yazık ki dikkat becerilerimizi her geçen gün daha da zayıflatıyor. Ancak iyi bir haberim var. Dikkat geliştirilebilir bir becerim. Şimdi etkenleri severken bazılarınız hareketsizlik ne alaka ya demiş olabilir ancak dikkat geliştirmek sadece zihinsel aktivitelerle değil, bütünsel sinir sistemi çalışmaları ile mümkündür. Ve hareket ve denge duyusu ile dikkat ve odaklanma becerilerimiz arasında sandığınızdan çok daha fazla ilişki var. Beynimiz çevreden gelen iletileri alıp bunları yorumlarken, bunları işlerken ve bunları uygun bir yanıt oluştururken dikkat açısından özellikle iki sistem çok çok önemlidir. Bunlardan biri vestibüler sistemdir. Denge ile ilgili duyularımızı içerir ve iç kulakta yer alır. Bir diğeri proprioceptif sistemdir. Bu bedenimizle ilgili, bedenimiz ve hareketlerimizle ilgili ve vücudumuzun uzayda kapladığı alan, bedenimin, beden parçalarımın şu anda nerede olduğu gibi bilgileri ve duyumları alıp işleyen sistemdir. Yani denge, hareket ve dikkat bir üçgendir. Ve bu üçgenin kenarlarından biri zayıfsa eğer diğerleri de bundan etkilenir diyor duyu bütünleme yaklaşımı. Bu duyular yani hareket ve denge ile ilgili duyular çeşitli aktivitelerle uyarıldığında doğru şekilde uyarıldığında beyinde aynı zamanda dikkat ve odaklanma ile ilgili merkezleri de uyarır ve güçlendirir. Yani çocukken dışarıda koştuğumuzda, atlayıp zıpladığımızda, hatta salıncakta sallandığımızda sadece eğlenmiyorduk. Aynı zamanda beyin ve sinir sistemimizi dolayısıyla dikkat becerilerimizi de geliştiriyorduk. Bugün ne yazık ki çoğu çocuk dışarı çıkıp özgürce koşturarak oynayamıyor. Saatlerce ekran başında hareketsiz zaman geçiriyor. Dolayısıyla bugün çocuklarda geçmişe oranla çok daha yüksek oranda dikkat problemlerine rastlamamız bir tesadüf değil. Peki beynimizde bu sistemleri uyararak dikkatimizi güçlendirecek egzersizler neler olabilir? Buyurun size her gün sadece 15-20 dakika ayırarak düzenli bir şekilde uyguladığınızda dikkat geliştirmenize yardımcı olacak egzersizler. Birinci egzersizimiz duvarı itme egzersizi. Avuçlarınızı açın, bir duvara koyun ve 10 saniye boyunca olabildiğince güçlü bir biçimde duvarı ittirin. Bunu 3 set tekrar edin. Bu hareket proprioceptif sisteminizi yani hareket ve kaslarla ilgili sisteminizi uyaracak ve ben şimdi buradayım sinyalini beynimize gönderecek. İkinci egzersizimiz tek ayak üzerinde durma egzersizi. Ellerinizi önde birleştirip tek ayak üzerinde durun. Her iki ayağınızla bunu yapın ve 30'ar saniye ile başlayın. Yavaş yavaş süreyi arttırın. Tek ayak üzerinde durmak hem vestibüler sistemimizi yani denge ile ilgili sistemimizi hem de proprioceptif yani bedenle hareketle ilgili sistemimizi uyararak odaklanma becerilerimizi güçlendirir. Bir süre sonra bunu yastık üzerinde yapmaya başlayın. Sonrasında geliştirdikçe bir denge tahtası alabilirsiniz. Bu denge tahtası üzerinde günlük olarak durabilirsiniz. Bu denge tahtası üzerinde dik durmaya çalışmak yine vestibüler sisteminizi ve proprioceptif sisteminizi uyaracak ve odaklanma becerilerinizi güçlendirecek. Ben her gün bir 10-15 dakika denge tahtası üzerinde takılmaya çalışıyorum. Ve üçüncü bahsedeceğim egzersiz çift görev egzersizi. Hareket ve bilişsel işlemi birleştirmek beyni aynı anda iki işi koordine etmeye zorlar. Bu da yürütücü işlevleri güçlendirir. Beynin yürütücü işlevleri planlama, koordinasyon, öz denetim gibi üst düzey bilişsel aktiviteleri kapsar. Yani dolayısıyla kişinin kendi kendini kontrol edebilmesi, davranışlarını, dikkatini düzenleyebilmesi ile ilgili beceriler bu kapsamdadır. İşte bu aktiviteler, bu becerileri güçlendirir. Çift göreve örnek vermek gerekirse bu arada bununla ilgili sizlerde yaratıcılığınızı kullanarak renklendirebilirsiniz, çeşitlendirebilirsiniz. Örneğin bir taraftan düz bir yolda yürürken bir taraftan birden 30'a kadar ritmik şekilde birerli olarak sayıyoruz. Ancak sayarken 3 üç ve 3'ün katlarına geldiğimizde Alfabetik olarak bir isim söylüyoruz mesela. Bir şehir ismi olabilir, insan ismi olabilir, bir renk olabilir, bir hayvan ya da başka bir gruplandırma olabilir. Örneğin 1, 2, Aslı, 4, 5, Burak, 7, 8, Can gibi. Bunu yaparken bir süre sonra yani ilerledikten sonra artık bunu daha böyle rahat bir şekilde yapabilir hale geldiğinizde yolu zikzak bir hatta dönüştürüp işi daha da zorlaştırabilirsiniz. Yine bir başka çoklu görev egzersizi. Bir topla ve bir duvarla çalışıyoruz burada. Ne yapıyoruz? Topu duvara atıyoruz. Duvardan sekip her bize geldiğinde yüzden geriye doğru mesela yedişerli ritmik şekilde sayıyoruz. Ve top her bize geldiğinde bir rakam söylüyoruz. Tabi bu arada zihnimizden bir çıkarma işlemi yapmış oluyoruz aslında. Aynı egzersizi denge tahtasında da yapabilirsiniz. Yani denge tahtasının üzerinde bir taraftan dengede durmaya çalışırken zihninizden bir işlemi çözmeye çalışmak. Dört işlem, basit bir dört işlem olabilir. İşte yüzden geriye doğru 8 erli, işte altı şarlı yani ezbere olmayacak şekilde bir ritmik sayma olabilir. Bu egzersizi şu şekilde de çeşitlendirebilirsiniz. İşin içerisine hatırlamayı ekleyebilirsiniz. Öncelikle elinize bir resim alın detaylı bir resim olsun ve bir dakika boyunca resme bakıp detayları zihninize kazımaya çalışın. Ardından resmi kapatın, duvara topu atın ve top duvardan her size doğru geldiğinde resimden hatırladığınız bir detayı söyleyin. Bir diğer egzersizimiz cross crawl çapraz uzuv hareketleri. Çapraz uzuv hareketi derken neyi kastediyoruz? Yani mesela sağ elimizle vücudumuzun sol tarafında bir bölgeye dokunurken daha sonra sol elimizle de vücudumuzun sağ tarafındaki bir bölgeye dokunmak mesela. Bunu isterseniz ayakta durarak sağ eliniz işte sol dizinize sol eliniz sağ dizinizi ritmik şekilde vuracak şekilde bir hareket olarak yapabilirsiniz. Kulakları çekmek şeklinde yapabilirsiniz. Omuzlara vurmak şeklinde yapabilirsiniz. Bunu yaparken bir taraftan da yine bilişsel bir işlem ekleyebilirsiniz. Yine mesela bunu yaparken ezbere bir şiir okumaya çalışmak ya da zihninizden bir işlem, dört işlem gerçekleştirmek. Çapraz uzu koordinasyonu beyin yarı küreleri arasındaki iletişimi artırarak dikkati desteklemeye yardımcı oluyor. Yine bir diğer hareket ters elinizle yazma. Yani yoğun olarak baskın olarak kullanmadığınız elinizle günlük olarak yazma çalışmaları yapın. Bunu yaparken yine bilişsel bir işleme ekleyebilirsiniz. Bir şeyi hatırlama ya da işte ritmik sayma ya da dört işlemi kağıt üzerinde yapma gibi bir aktivite olabilir baskın olmayan elle. Bir diğer hareketimiz dön, dur, odaklan. Bu harekette ayakta duruyoruz. 3 kez saat yönünde dönüyoruz. Ardından orta hatta geliyoruz. Duruyoruz. Ve odanın içerisindeki herhangi bir nesneye odaklanıyoruz. Ve bir süre odağımızı o nesneye veriyoruz. Detaylarını inceliyoruz. Sonra bu sefer ters yönde bu hareket yani saat yönünün tersi yönünde 3 kez dönüp yine orta hatta gelip yine başka bir nesnenin detaylarına odaklanıyoruz. Ve tabii ki dikkat ve odaklanma becerilerimizi ciddi anlamda geliştiren, beyindeki sinirsel yapılanmayı yine tıpkı diğerleri gibi etkileyen ve aynı zamanda stres ve kaygı ile baş etmeye de oldukça faydalı olan bir diğer egzersizimiz, benim çok sevdiğim mindfulness egzersizleri. Günlük olarak her gün mesela bir 5-10 dakika ya da aralara dağıtılmış şekilde birkaç artı dakikalık mindfulness uygulamaları düzenli şekilde yapıldığında dikkat becerilerinizi geliştirmeye oldukça yardımcı bir tekniktir. Bu egzersizi yani günlük olarak şöyle bir 10 dakikalık yapabileceğiniz bir mindfulness egzersizinin linkini aşağıya en başa sabitlediğim yoruma bırakıyorum. Dileyenler her gün bu linkten faydalanarak 10 dakikalık bu egzersizi yapabilirler. Bu egzersizleri düzenli bir biçimde uygulayıp bu süreç içerisinde kendinizde değişiklikler gözlemlerseniz ya da belki gözlemlemezseniz lütfen bunları yorumlarda bizimle paylaşın. Bu kanalda günlük yaşamın zorluklarıyla baş edebilmek, psikolojik dayanıklılığımızı artırabilmek ve bu arada tabii dikkat gibi aslında aynı zamanda psikolojinin de ilgi alanı içerisine giren, konusu içerisine giren konularda düzenli içerikler paylaşıyoruz. Eğer siz de bu konularda yardıma ihtiyaç duyuyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız kanalımıza katıl üyesi olarak özellikle video eğitimler kategorisinden katıl üyesi olarak bu konularda hazırlanmış detaylı eğitim paketlerimize ulaşabilirsiniz. Bu eğitim paketlerinde neler var? Bu video eğitim paketlerinde örneğin panik atak kaygıyla baş edebilme, stresle baş edebilme gibi pek çok başlıkta A'dan Z'ye sıralı bir şekilde bir müfredat olarak yani adım adım sizinle beraber ilerleyecek neyi nasıl yapmanız gerektiğini anlatan video eğitimler bulacaksınız. Kanala katıl üyesi olmak isterseniz eğer bununla ilgili linki en başa sabitlediğim yorumda bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu yorumda yine video eğitim paketlerimiz hangi başlıklarda bunları da görebileceğiniz linkler ekleyeceğim.